Type'lar arasında son olarak da mixed type dizilimlerinden bahsedeceğim size. Mixed type'lar past ve present unreality'yi gösteren dizilimlerdir arkadaşlar. Ve iki tür mixed type'tan bahsedeceğiz. En yaygın olarak kullanılanı if'in yan cümlesinde type 3, ana cümlesinde de type 2'yi göreceğiniz dizilim. Mixed type'tan kastı bu arkadaşlar. Yan cümle ve ana cümlede farklı type'ları kullanıyor. İkinci dizilimde ise if'in yanında type 2, ana cümlesinde type 3 kullanacak. Yani mantık olarak birinci dizilimde if'in yanında type 3 kullanması demek ilk tarafın past unreal anlama sahip olması demek. İkinci dizilimde ise if'in yanında type 2 kullanarak present unreal bir situation'dan, durumdan bahsediyor olmasıdır arkadaşlar. Şimdi bu yapıları daha detaylı olarak analiz edecek olursak daha çok göreceğiniz mixed type dizilimi yukarıda gördüğünüz birinci dizilim arkadaşlar. If'in yanında had verb 3 en çok göreceğiniz yapı ki burada had been verb ing ve could have verb 3 de olabilir. Ana cümlede ise type 2'yi kullanıyoruz bakın. Would verb 0, might verb 0 ve could verb 0 dizilimleri geliyor. Bunların be verb ing almış halleri de yanlış değildir. Ve zaman zaman mixed type'larda ana cümlenin sonunda now, today, at the moment gibi dizilimler koyabilirler. Now, today, at the moment yani şu anda anlamına geliyor. Tabii bu ifadeler present'ta yani geçmişte başlayıp geçmişte unreal olan aslında bir dizilimin present'a yansıması olarak da yorumlanabilir. Birinci mixed type dizilimimiz bu arkadaşlar. Herhangi bir soruda zaten ana cümlenin sonunda now, today, at the moment gibi dizilimler görürseniz burası mutlaka mixed type'tır yorumunu yapabilirsiniz ilk etapta. Zaman zaman ana cümlenin içine still kelimesini de koyabilirler. Hala anlamına gelen still kelimesi de ana cümlenin içerisinde olabilir. Çünkü cümlenin sonuna gelmeyecek bir yapıdır o. Bir diğer olay ise arkadaşlar mixed type'larda if'in yanına verb 2 gelmesi. Yani kısaca bakın burada type 2 dizilimlerini görüyorsunuz. Ana cümlede ise type 3 dizilimleri var. Would have verb 3, might have verb 3, could have verb 3 dizilimleri olabilir. Bu yapıları da son sınavlarda cümle tamamlama soruları olsun, gramer soruları olsun zaman zaman görebiliyoruz. Bu anlamda mixed type'ları da bilmekte fayda var. Şimdi birinci mixed type'ımızdan biraz daha detaylı bahsedelim. Burada if'in yan cümlesine type 3, ana cümleye de type 2 gelir demiştik. Ve ana cümlenin sonunda genelde olayın present'a yansıdığını göstermek amacıyla now, today, at the moment gibi zaman ifadeleri ya da ana cümlenin içerisine hala anlamındaki still yapısı gelebilir. Bir bakalım cümlemize. If we hadn't sold our car.
Şimdi yan cümle bu şekilde başladığında if we hadn't sold our car, iki tane opsiyonumuz var arkadaşlar. Bu dizilim type 3 dizilimi de olabilir. Değil mi? Çünkü if'in yanında had verb 3 var. Ya da bu dizilim mix type'da olabilir diyeceksiniz. Eğer her iki taraf, yani ana cümledeki anlam ve eylem de geçmişi çağrıştırıyorsa, past ise o zaman type 3 diyeceksiniz. Ancak ana cümledeki eylemin present'a yansıması söz konusu ise o zaman da mixed type yorumunu yapabilirsiniz. If we hadn't sold our car, eğer arabamızı satmamış olsaydık ama sattık, we wouldn't be waiting at the bus stop now. Bakın bunlar şu anda otobüs durağında bekliyorlar, o esnada konuşuyorlar ve kurdukları cümle şu: Eğer arabamızı satmamış olsaydık şu anda otobüs bekliyor, otobüs durağında bekliyor olmazdık. Geçmişte yapılan ya da yapılmayan eylemin şu ana olan etkisinden bahsediyoruz arkadaşlar. Çok dikkat. Geçmişte yapılan ya da yapılmayan eylemlerin şu ana olan etkilerinden bahsederken bu type'ı kullanacağız. Bir diğer örneğe bakalım. You wouldn't be in a difficult position now. Bu now kelimeleri mutlaka olmak zorunda da değil. If you had taken my advice. If you had taken my advice. Eğer sen benim tavsiyeme uymuş olsaydın, eğer beni dinleseydin, şu anda difficult bir position'da, zor bir durumda olmazdın anlamını veriyoruz. Bir diğer örnek, if the authorities had taken sensible precautions, sensible mantıklı, makul demek, precaution önlem demek. Eğer yetkililer mantıklı önlemleri, makul önlemleri almış olsalardı, there wouldn't be so many problems. Bu kadar fazla problem olmazdı diyebilirsiniz. Bakın bu son örneğimizde ana cümlenin sonunda bir now, today, at the moment gibi durum söz konusu değil. Şuna bakacaksınız. Yani şu anda problemler var mıdır mesela? Eğer varsa şu anda problemler, present'a yansıyan bir dizimden bahsediyorsunuzdur. Yetkililer gerekli ya da mantıklı önlemleri almış olsaydı şu anda bu kadar problem olmazdı yorumunu yapabilirsiniz. Ve bir örnek soruyla devam edelim. If ile başlayan bir yan cümlemiz söz konusu. İlk taraf birinci boşluk yan cümle, ikinci boşlukta ise ana cümleye gelmesi gereken yapı sorulur arkadaşlar. İlk tarafta yan cümlenin sonunda zaten analiz ettiğimizde, taradığımızda 1950'lerin sonlarında anlamına gelen bir zaman ifadesi var ki bu bizi geçmişe götürüyor. Geçmişe götürdüğü için de aklınıza ilk etapta burada Type 3 gelebilir ve Type 3 bazında hepimiz had verb 3'e, B seçeneğindeki had verb 3'e yönelebiliriz mantıklı ve doğru olarak.
Ve devam ettiğimizde computer technology as advanced as it is today. Bakın cümlemizin sonunda, ana cümlenin sonunda yalnız bir today dizilimi görüyorsunuz. Ve bu anlamda bize hemen mix type'ı çağrıştırıyor. Zaten B seçeneğindeki dizilim de wouldn't be olarak Type 2'nin ana cümlesini almış. İşte tipik bir mix type sorusudur arkadaşlar. Yan cümleye had verb 3, ana cümleye de would verb 0 diziliminin gelmesi. Ve geçelim diğer mix type'ımızla. Bu da yan cümleye type 2, yani present unreal dizilim var. Type 2 olarak yan cümlede, ana cümlede past unreal bir durum söz konusu. Burada da arkadaşlar şu tür örnekler görürsünüz. If I were a rich man, eğer zengin olsam, bakın burada da iki tane senaryomuz var. Ben burayı type 2 ile de devam ettirebilirim. Eğer ana cümledeki dizilimde anlamca şeyse, present unreal ise o zaman type 2 olabilir. Ama ana cümledeki anlam past unreal ise o zaman mixed type'a gideceğiz arkadaşlar. I could have bought that car yesterday. Bakın yesterday'den bahsetmiş zaten. Diyor ki eğer zengin olsam dün o arabayı alabilirdim. Eğer zengin olsam ama zengin değilim. Yani yan cümle burada present unreal bir ifade, daha genele yayıyor. Ana cümlede ise geçmişte olan ya da olmayan net spesifik bir ifadeden bahsetmiş. Bir diğer örnek, if she spoke German, hani Almanca konuşabilse ama konuşamıyor. She could have helped you to translate the passage. Parçayı çevirmekte sana yardım edebilirdi ama edemedi anlamında bir çevirideyiz arkadaşlar. Bu mix type'ları da bilmenizde genel olarak fayda var. Mix type yapılarımızı da bitirdikten sonra tüm type'ları özetleyeyim şimdi size arkadaşlar. Type 0'dan bahsetmiştik. Type 0'yu bilimsel genel gerçeklerde anlatmak için bahsediyorduk arkadaşlar, kullanıyorduk. Type 1 yapısı present ve future'daki real situation'lardan, yani reality bir defa Type 1'de var. Gerçek durumlardan bahsediyoruz. Şu anda olan gerçek durumlardan ya da Type 1'de future possibility, gelecekteki olasılıklardan bahsediyoruz. Type 2'de hala present'tayız arkadaşlar ama Type 2'de unreality, yani gerçek dışı durum başlıyordu. Unreal'in başladığı yer Type 2 oldu. Type 3 yapısında unreality devam ediyor ama past'a geçtik. Past unreal dedik ve her iki tarafıyla past anlam veren tek tipimiz Type 3. Yani soruya baktığınızda yan cümle ve ana cümledeki dizilimin anlamın her şeyiyle her iki tarafında geçmişte olduğunu yorumlarsanız sadece Type 3 kullanabilirsiniz. Mixed type'larda ise en son çalıştık. Past'tan present'a bir geçiş, present'tan past'a bir geçiş ama past unreal'den present unreal'e, present unreal'den past unreal'e bir geçiş olarak mixed type'ları da yorumlayabilirsiniz arkadaşlar. Bu dizilimler de tüm type'ların genel bir özeti olsun.